Hoş geldiniz öncelikle.
Çok Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet, mobilin sınırlarını zorlayacağız bugünkü panelde. Ben hiç vakit kaybetmiyorum. dört kişilik, üç, üç, üç konuşmacılı bir panel. yirmi dakikamız var. Hızlı hızlı tüm bilgileri almak istiyorum. Ben direkt hemen sizinle I N G tarafıyla başlamak istiyorum. Ee, ya şimdi iki bin yirmi üç yılında kişiselleştirilmiş pazarlama stratejileri değişiyor, evriliyor. Burada artık hangi durumdayız, nereye evrildi bunlar ve e, siz burada müşterilerinize ne gibi deneyimler sunuyorsunuz bu stratejiler doğrultusunda, onu alalım.
Tabii. Ee, öncelikle kişiselleştirme aslında çok uzun zamandır duyduğumuz bir kavram ama son yıllarda olmazsa olmazımız oldu. Ee, eskiden bir uygulamada kişiselleştirilmiş bir şey görünce kendimizi özel hissederdik. Aa, çok güzel bir şey yapmışlar derdik. Şimdi olmayınca garipsiyoruz. Zaten araştırmalar da şunu gösteriyor. Kişiselleştirilmemiş uygulamalarda müşteriler daha mutsuz ve kişiselleştirildiğinde daha çok alışveriş yapıyorlar. O yüzden bizim için çok önemli bir kavram. E, aslında biz bu konuyu iki başlıkta inceliyoruz. Bir tanesi kişiselleştirilmiş uygulamalar, yani ürünlerin içine entegre edilmesi. Bence buna en güzel örnek hayatımızda hepimizin çok sık kullandığı Instagram'a feed'i. Hepimizin Instagram feed'i, eminim birbirimize göstermek istemeyiz. Daha önce e, interaction kurduğumuz içeriklerden oluşuyor. Aynısı YouTube için, TikTok için de geçerli. Netflix de çok güzel bir örnek bence. Biraz daha finans dünyasına geldiğimizde bu kişiselleştirmeyi finansal sağlıkla görüyoruz. Ee, hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Finans uygulamalarında artık finansal sağlığınızı iyileştirecek kişi, kişiselleştirilmiş tavsiyeler var. Bu da bence çok güzel bir örnek. Ee, yine aynı şekilde yatırım içinde e, robotların size özel tavsiyeler verdiği kişiselleştirilmiş yapılar var. Biz I N G olarak ürün tarafında ne yapıyoruz diye baktığımızda müşterilerimize kendilerine özel e, içerikler gösteriyoruz uygulamanın içinde. Buna en güzel örneklerden bir tanesi e, bizim loyalty programımız Turuncu Extra. Uygulamaya girdiğinizde yaptığınız harcama tutarına göre biz buna puan da diyoruz. Size uygun bir dashboard görüyorsunuz ve size özel faydaları görebiliyorsunuz. Yine kredi mevduatta müşteriye özel fiyatlamalar yapıyoruz. E, chatbotumuz yapay zeka Ingo ile birlikte girdiğinizde size özel içerikler görüyorsunuz. Bu ürün tarafıydı. Pazarlama tarafına geldiğimizde pazarlama tarafında nasıl görüyoruz kişiselleştirmeyi? Hem mecraların hem de Adjust gibi platformların kapabiliteleri sayesinde artık markalar kişiselleştirilmiş reklamlar gösterebiliyorlar müşterilerine. Ne yapıyorlar? Yine müşterinin önceki davranışlarını analiz edip ona göre e, müşterilerine kişiselleştirilmiş reklamlar gösterebiliyorlar. Tabii sadece pazarlama hedefleme mi değil, bence içerik de çok önemli. E, buradaki ikinci trend de bence dinamik içerik yönetimi.
Eskisi gibi e, statik bir görsel herkese çıkmıyor artık. Müşterinin lokasyonuna, cihazına, daha önceki aksiyonlarına göre anlık içerikler üretilebiliyor. Bence bu da çok önemli trendlerden bir tanesi. Biz burada I N G olarak ne yapıyoruz diye baktığımızda Mayıs ayında I N G Mobil'i yeniledik. Müşterilerimize yepyeni tasarımlı bir I N G Mobil sunduk ve buradaki yeni etkileşim noktalarımızda müşterilerimize doğru ürünü doğru yerde sunuyoruz. Bir örnek vermem gerekirse uçak bileti aldınız. Bizim de Pegasus Premium kartımız var ve sizde bu kart yok. Anlık olarak biz size bu kartı sunabiliyoruz. Ee, ya da süreciniz yarıda kaldı başvurunuz. Size tamamlamanız için anlık olarak çıkarabiliyoruz. Bir tane de son olarak dijital pazarlama örneği vereyim. Ee, webde bir kişiselleştirme tool'umuz var. Bu tool'umuz aracılığıyla e, bir story koyduk. Mobilde hikayelerimiz var ve hikayelerde daha önce aldığınız bir ürünle bağlantılı bir ürünü size ön sırada gösteriyoruz. Burada da kişiselleştirmeyi e, uygulamamıza entegre etmiş olduk.
Süper. E, geçelim Hepsiburada tarafına. Ben <clears throat> aynı soruyu size de yöneltmek istiyorum. Sizin burada duruşunuz nedir? Hepsiburada burada neler yapıyor? Onları alalım.
Tabii. Şimdi aslında globaldeki örnekler biraz daha artık one to one marketing, yani birebir pazarlama dediğimiz tarafa doğru gitmeye başladı. E, biz lokal, yani bu aslında Türkiye'de biz hala biraz daha mikro segmentler çerçevesinde bunu yapabiliyoruz aslında. Yani one to one marketing tarafı birçok firmanın denemeye çalıştığı veya yapmaya çalıştığı bir case ama daha sınırlı sayıda e, firmalar yapıyor. Biz de aslında bunlardan bir tanesiyiz. Bizim burada genellikle e, Premium diye bir loyalty programımız var hepimizin bildiği üzere. E, onu biraz daha işin merkezine aslında konuşlandırmak için bunun öncesinde bir growth engine dediğimiz, aslında bu kişiselleştirilmiş pazarlama yönetmek için içeride kendi ekibimizin, growth ekibimizin yazdığı bir yazılım var. E, bu tamamen e, aslında marketing flow'lar oluşturup, yani o kullanıcının e, journey'sine göre, daha önceki uğradığı sayfalara göre veya yaptığı belli aksiyonlara göre onları belli küçük segmentlere atıyorlar. E, ve bu küçük segmentler çerçevesinde bazen offer, bazen sadece e, atıyorum avantajlardan bahsettiğimiz, işte bugün al, e, şey yarın kapında iade yapabilirsin hemen hızlıca gibi. Bu tarz avantajları anlattığımız case'lerle de kişiselleştirilmiş pazarlamaya gidebiliyoruz. Ee, <clears throat> aslında tabii hani burada yapılan birçok tabii site içerisinde de uygulama var. Ee, <clears throat> size özel işte kuponlar çıkartabiliyoruz. dört çarpı dört dediğimiz bir e, günlük günün dört saatini kapsayan indirimlerimiz var. Orada tamamen gene kullanıcının kendi hareketlerine göre e, kendine özel kuponlar çıkıyor. <clears throat> Gene bir mağazaların e, kendilerinin sunduğu kuponlar var. Şimdi bu kuponları mağazalar kendileri e, direkt olarak sunabiliyorlar. Biz de keza bu kuponların belli kişisel özelliklerden, belli dataya bakaraktan bunları belli kişilerin tabii e, sadece ekranlarına yansıtabiliyoruz. Böyle yaptığımız çalışmalar var. Ama dediğim gibi bizim burada ağırlıklı olarak daha hani işin merkezine koymaya çalıştığımız şey premium. Niye premium? Çünkü premiumlu kullanıcı daha fazla data bırakıyor. E, sene içerisinde daha fazla alışveriş yapıyor. Daha fazla gelip e, siteyi geziyor. Daha fazla ürün bakıyor. Tabii ki de haliyle onun e, bir sonraki hareketini tahminlemek veya daha sonrasında ne alacağını bilebilmek biraz daha kolay olabiliyor. Tabii hala bu yüzde doksan doksan beş seviyelerinde değil tahminleme metotlarımız ama e, günün sonunda bayağı biz iyi bir seviyede tahminleyebildiğimiz, işte bunları da daha çok one to one marketing dediğimiz tarafta değerlendirmeye çalıştığımız case'lerimiz var.
O zaman geçelim Adjust tarafına. Aslında burada mobil platformların sürekli geliştiğini görüyoruz. Burada bir e, siber güvenlik sorunu da var. Buradaki endişeler için Adjust ne yapıyor, siz neler yapıyorsunuz, onları alalım.
Evet, aslında söylediğiniz gibi burada ciddi bir e, büyüme var bu tarafta. Adjust da buraya çok ciddi anlamda yatırım yapan bir ürün. E, burada sunduğumuz birçok farklı e, seçenek var ama bunlardan en önemlisine e, datanın Türkiye'de tutulmasını örnek verebiliriz. Adjust şu anda çalıştığı partnerlerine verilerini işleme ve e, tutup yani tutma lokasyonunu sunabilen tek ürün. E, ne yapıyoruz? Belki burada finans tarafında çalışanlar çok iyi biliyordur, sen de çok iyi biliyorsun. B D D K'nın bize getirdiği bir takım regülasyonlar var. Bankaların verilerinin Türkiye'den çıkmaması gerekiyor. Adjust burada ne yapıyor? Adjust'ın kendi serverları var Türkiye'de. Bankaların datalarını biz e, Türkiye'de tutabiliyoruz. Bu banka olmak zorunda değil bu arada. Herhangi bir marka eğer datalarını, verilerini Türkiye'den çıkarmak istemiyorsa burada tutulabiliyor. Böylece aslında burada ciddi bir güvenlik sağlıyoruz. Global ölçekte baktığımızda e, Adjust yine e, çalıştığı partnerlerin verilerini bir üçüncü cloud platformunda tutmuyor. Kendi e, serverlarında tutuyor. Böylece aslında işlediğimiz ve e, sunduğumuz data kendi kontrolümüz altında. Sizi çok ciddi güvenlik açıklarından da bu şekilde korumuş oluyor. E, bankalarla da işte I N G gibi birçok bankayla da bu şekilde çalışabiliyoruz. E, buna ek olarak eğer Adjust kullanıcıları varsa burada aşinalardır. Panelde veri e, güvenliği bilgisi kısmı var. E, bu kısmın e, kontrolü tamamen markaların e, kontrolü altında. Nasıl oluyor? Örneğin siz Adjust'ın verilerinizi belirli bir süre tuttuktan sonra silmesini istiyorsanız e, buraya o süreyi girebiliyorsunuz. Örneğin yirmi gün girdiniz. Bu yirmi gün sona erdikten sonra Adjust sizin datalarınızı artık işlemiyor ve tutmuyor. Datalar tamamen yok ediliyor. E, bu da çok ciddi bir konfor sağlamış oluyor. E, bunun haricinde çok gelişmiş bir fraud prevention e, suite sunuyor. Yani aslında reklam sahteciliğine karşı sizi koruyor. Aldığınız tüm trafiği çok gelişmiş filtrelerden geçiriyor ve gerçek kullanıcı olduğunu tespit ediyor. Yine çok önemli farklı bir özellik Purchase Verification. Aldığınız tüm satın almaları da gerçek bir insan tarafından mı yapılıyor bu satın alma diye ölçümlüyor ve aslında aldığınız tüm trafiği, içeri aldığınız tüm müşterilerin yüzde yüz gerçek kişi, kişiler olduğunu ve güvenliğinden emin olmuş oluyorsunuz.
Süper. Yine biraz kampanyalardan bahsetmek istiyorum. Biraz o tarafa geçiş yapalım. Çünkü mobil pazarlamada kampanyalarda işte stratejiler de değişiyor sürekli. Sizin kampanyalarınızdaki stratejileriniz nelerdir? Adjust'ın bu süreçteki rolü nedir? Onların tüm detaylarını alalım.
Bizim Adjust'la yol arkadaşlığımız oldukça uzun zamana denk geliyor ve Başak'ın bahsettiği birçok özelliğini de kullanıyoruz. Bizim için Adjust mobildeki ana ana ölçüm tool'umuz ve ağırlıklı olarak iletişim yaptığımız TikTok, aggregator'lar, app, app network'ler gibi alanlarda E, bizim için kampanya optimizasyonunun e, en önemli tool'u Adjust. E, ne gibi özelliklerini kullanıyoruz? Öncelikle bazı K P I'lerimiz var tahmin edeceğiniz gibi, install gibi, login gibi. Bunları panel üzerinden günlük takip ediyoruz ve buna göre optimizasyonlar yapıyoruz. E, ne gibi optimizasyonlar olabilir? Mecra karması değiştirmek olabilir, kreatif değiştirmek olabilir, yeni kreatif yaratmak olabilir e, ya da bir kampanyayı kapatmak olabilir. E, bu anlamda bizim için çok önemli bir tool. E, ikincisi kohort raporları oluşturmak. E, kohort nedir diye baktığımızda çok kısa özetlemek gerekirse e, belli müşterilerin aynı şeyi yaptıklarında, örneğin bugün uygulamamızı indiren müşteriler uzun vadede ne yaptıklarını takip etmeye biz kohort diyoruz. Ee, bunun sayesinde müşterilerimizin ne kadarı uzun süre bizimle kalıyor, bunu takip edebiliyoruz. Bu bizim için çok önemli bir rapor. Aynı şekilde A B testlerimizi de kohortla yapıyoruz ve bu şekilde başarılarını daha verimli bir şekilde ölçebiliyoruz. Çünkü düzenli olarak takip ediyoruz, tek seferlik değil. Biz kohortun faydasını en çok az önce de size bahsettiğim I N G Mobil yenilenmesi döneminde gördük. Çünkü o dönem çok büyük bir kampanya yaptık ve şunu gördük, o dönem yaptığımız kampanya retention oranımızı artırdı. Bu da kampanyamızın etkisini çok net görmemizi sağladı. E, ileride ne yapacağız Adjust'la e, diye biraz ondan bahsetmek istiyorum. E, ham data entegrasyonu yapmak istiyoruz. Bu da ne demek? Adjust'ın verilerini kendi veri ambarımıza almamız, bu şekilde müşterilerimizi daha iyi tanımamız demek. E, bir örnekle canlandırmam gerekirse, örneğin müşterilerimizin Adjust'la takip ettiğimiz e, paid medyalardan, medyadan gelen müşterilerimizin e, bakiyeleri, ticket size'ları, bunları görebileceğiz ve bu konuda analizler yapabileceğiz. Mesela şu an biz bir kreatiften kaç müşterinin geldiğini biliyoruz. Ama o kreatiften gelen müşterinin daha sonra uygulamada hangi ürünü aldığını bilmiyoruz. Bu entegrasyonla bunu yapabileceğiz. Bu yüzden bizim için çok kıymetli. E, müşterinin lifetime value'sunu ölçebileceğiz. O yüzden yolculuğumuz çok güzel gidiyor. Ham data entegrasyonuyla zenginleşecek diye düşünüyorum.
Süper. Umarım gerçekten zengin bir şekilde devam eder veriler.
Teşekkürler.
Ee, yine Hepsiburada tarafına geçelim. Aynı soruyu yine bu tarafa soracağım. Adjust'ın sizin taraftaki rolü nedir? Siz bu trendleri, stratejileri, kampanyaları nasıl kullanıyorsunuz?
Şimdi tabii e, ya burada özellikle veri alanında şimdi e, tahminleme modelleri çok fazla kullanılıyor Adjust'ta. Bildiğiniz üzere izinli veri pazarlamasında da artık böyle yavaş yavaş iyicene kısıtlandığımız bir dünyaya gidiyoruz. İşte iOS'ta e, A T T dediğimiz bir şey çıktı, Ad Tracking Transparency. E, bu yüzden mesela aslında biz kullanıcıların neredeyse yarısının e, herhangi bir şekilde aktivasyonunu takip edemiyoruz, kullanıcılar izin vermediği müddetçe. E, bu aynısı Android'de de gelecek ve günün sonunda aslında datanızın yüzde ellisini hiç bilmediğiniz ve bunun üzerinden bir pazarlama metodolojisi belirlemediğiniz bir dönem. E, bu Android'de de gerçekleşince gerçekten bütün datada buraya ineceğiz. E şimdi burada da probabilistik dönemler, şey, metodolojiler çok önemli hale geliyor. Şimdi Adjust'ın orada sunduğu bizim için çok faydalı bir model. Aslında veriyi tahminleme açısından kişinin kim olduğunu veya kullanıcının gerçekten hangi hareketleri yaptığını kullanıcıya bağlamak gibi e, bir takım şeylerde e, en azından analiz sürecinde kampanya bazında bize bu verileri sunabiliyor. Bunun ne gibi artıları var? E, tabii şimdi arkada çok fazla sinyal kullanıyorlar. Yani çok fazla sinyalle veriyi birleştirip aslında e, verifikasyonu sağlayabiliyorlar.
Bunu içeride bizim teknolojik olarak yapma imkanımız var ama maliyet açısından yani buna katlanmak gerçekten bir firmanın yapabileceği, yani isterse tabii ki de yapılabilir ama çok da fazla mantıklı bir hale gelmiyor. E, Adjust burada hem mühendislik açısından çok fazla bu işin hani geliştirmesine çok fazla katkı sağlıyor. Biz o yüzden burada çok fazla Adjust'ı kullanıyoruz. Aslında I N G Bank'taki case'lerdeki gibi <clears throat> çok pardon. Cohort analizleri dediğimiz analizler. Ya bizde lifetime value, yani kullanıcının aslında yaşam boyu değerinin ne kadar arttığını görmek çok önemli. Bunu kampanya bazında da görmek önemli. Tamam, user bazında görüyoruz ama sonuçta günün sonunda kampanyalarımızı optimize ediyoruz ve panellerdeki kampanyalar bazında bu lifetime value'lar nasıl gerçekleşti? İşte otuz günlük süreçlerde kullanıcı işte belli bir dönem aldık, install etti bu kullanıcılar. Sonraki periyotlarda gerçekten yüzde kaçını içeride tutabildik? Bu tuttuğumuz kullanıcıların ne kadar alışveriş sıklığını arttırabildik? Bunlar biraz daha bizdeki aslında kıstaslar oluyor. Tabii burada da analiz süreçlerinde Adjust bizim çok daha merkezde. Ee, <clears throat> biz bayağı süredir aslında e, işte Google BigQuery özelinde verileri birleştirmek gibi bir zaten eyleme gidiyoruz. Çünkü hem web tabanlı ve app tabanlı verilerimiz var. Ee, biz daha önceden Adjust'la, yani Adjust'ta da çok yeni bir çalışma sürecine girdik bu arada. Ben senelerdir çalışıyorum ama Hepsiburada olarak daha önce çalışıyorduk. Başka bir geçiş olmuş, şimdi tekrardan geldik. Ee, oradaki bizim aslında hani gene davranışımız daha çok veri ambarı üzerinden, yani BigQuery üzerinden gitmek olacaktı ama şimdi panelde çok daha farklı özellikler gelmiş. Mesela alert sistemi gelmiş e, Pulse'ın altında. E, orada ciddi anlamda bize aslında bazı kampanyalar için erkenden hani durumu görmek. Çünkü bizim de aslında asıl amacımız bunu belli servislerle kurmaktı. Fakat Adjust bunu yaptıktan sonra hani buraya işin açıkçası çok da fazla bir adam saat ayırmak istemedik ve bu tarafa daha fazla kanalize olmaya karar verdik. Dediğim gibi yani ekstra çıkan feature'ları var. Mesela e, Web to App Banner dediğimiz bir özellik var. E, web kullanıcı, şey, mobil web'e gelen kullanıcıları app'e yönlendiriyor. Eğer app yoksa store'a yönlendiriyor. E, eğer app'i varsa da direkt engagement olsun diye direkt uygulama içerisinde yönlendirebiliyor. Bu çok önemli bir özellik. Biliyorsunuz yani app'in şey conversion rate'leri mobil web'e göre çok daha fazla. Dolayısıyla mobil web'teki kullanıcı bir şekilde eğer link açılmadıysa bile app'e yönlendirmesi çok önemli. E, Adjust burada da o altyapıyı sağlıyor. E, bizim için bu da çok büyük bir avantaj.
Ya son olarak biraz gelecek tahminlerine geçeceğim ama önce yine size biraz işte artık yapay zekayı konuşmadan bir paneli tamamlamamız neredeyse <laughs> imkansız artık günümüzde.
Çok güzel. Evet.
İşte derin öğrenme girdi hayatımıza, yapay zeka girdi. Bu banka olarak sizin pazarlama stratejinizi nasıl değiştirecek, nasıl evrimleştirecek? İşte tahminleme stratejileri geldi artık, çözümler geldi. Bu alanda çalışmalarınız olacak mı? Onları alalım.
Şimdi mobil analitik gittikçe gelişiyor. Bu da bizim markaları çok mutlu oluyor, mutlu ediyor. Çünkü ana amacımız müşterilerimizi mutlu etmek ve bunu genel olarak mobil pazarlama ve mobil analitik yöntemleriyle yapabiliyoruz. Bizim ne gibi beklentilerimiz var gelecekten? Biraz ondan bahsedeyim. Bir kere genel olarak tool'ların ve platformların hem artacağını hem gelişeceğini düşünüyoruz. Çünkü bugün baktığımız zaman işte aynısı Adjust'ın içinde geçerli, mesela TikTok için de geçerli. İlk günkü gibi değil, gittikçe gelişiyor, yeni özellikler ekleniyor. Ben o yüzden hem yeni mecra hem yeni tool'lar geleceğini düşünüyorum.
E, ikincisi de şöyle bir düşüncemiz var. Şu an birçok marka, işte Alper de benzer düşünüyordur, e, farklı farklı tool'lar kullanıyor ama e, bazıları entegre, bazıları değil. Bence önümüzdeki dönemde e, bu sinerji daha fazla olacak. Bu entegrasyon, e, bu insight çıkarma daha bence holistik bir şekilde olacak. E, öyle bir öngörümüz var. Onun haricinde bahsettiğiniz gibi yapay zeka, makine öğrenimi, N L P'nin çok daha fazla kullanılacağını düşünüyoruz. E, bu da aynı şekilde kullanıcı deneyimini çok daha olumlu etkileyecek. Veri gizliliği çok önemli. Başak da bahsetti. E, tabii ki pazarlamacılar pazarlama yapmak istiyor ama veri gizliliği, güvenlik çok önemli. Burada ben analitik e, açıkçası kullanımın artacağını düşünüyorum. Örneğin zaten yakında da görmeye başladık. E, fraud konusunda analitik birçok çözüm oluştu. Daha da fazla artacak diye öngörüyoruz biz. E, I N G olarak biz ne yapıyoruz? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. E, bizim Bizim vizyonumuz e, Türkiye'nin lider dijital kurumu olmak. O yüzden tüm süreçlerimizi dijitalleştirmeye çalışıyoruz. Ve bunu esnek olarak yapmaya çalışıyoruz. Kalıpların dışında olacak şekilde yapmaya çalışıyoruz. Buna da e, en iyi örnek bizim ürünümüz Cebimdeki Danışman. Mobil içerisinde görüntülü görüşme yaparak ürün hizmet alabileceğiniz gece on ikiye kadar bir hizmetimiz var. Yapay zeka konusunda ne yapıyoruz dediğimde ilk soruda da bahsetmiştim. E, chatbotumuz Ingo var. Yapay zeka ile besleniyor ve bunun sayesinde daha hızlı öğreniyor. Arkasında yedi yirmi dört bir live chat var ama o kadar hızlı öğreniyor ki live chat'e neredeyse gerek kalmıyor. Ve müşterilerimiz Ingo'dan çok memnun. E, chatbotlar arasında şöyle bir farklılığı var Ingo'nun. Uçtan uca işleminizi orada yapabiliyorsunuz. Para transferini, kredi kullanmayı Ingo'nun içerisinde yapabiliyorsunuz. Yapay zekanın bizdeki en bariz örneği o diyebilirim. Onun haricinde markanın gündeminde sürdürülebilirlik çok var, birçok marka gibi. Tüm işbirliklerimizde, e, ve ürün önerilerimizde sürdürülebilirliği gündeme koyduk. E, veri en önemli gündemimizden bir tanesi. Prediktif analizi, analytics'i konuştuk. Bizim için de çok önemli. Ona çok fazla yatırım yapacağız. Yine yapay zeka ile beslenen ve ilk soruda da ko- konuştuğumuz kişiselleştirme çok önemli konularımızdan bir tanesi olacak. Ee, özellikle aksiyon bazlı kişiselleştirme önümüzdeki sene gündemlerimizden bir tanesi olacak diyebilirim.
Süper. O zaman Başak Hanım sizinle devam edelim. Biraz aslında gelecek tahmini istiyorum artık bu son olarak son sorumda.
Hı hı.
Çünkü artık iki bin yirmi üçteki trendleri konuştuk. iki bin yirmi dörtte trendler nereye gidecek? Mobil pazarlama ve analitik alanında nasıl görüyorsunuz geleceği? Onları alalım.
Hı hı. Ee, bence iki bin yirmi üç yılında hep birlikte bir dönüm noktasına şahitlik ediyoruz. Bunu buraya not alalım. Birkaç yıl sonra iki bin yirmi üçe dönüp baktığımızda daha net bir şekilde görebileceğiz. Burada birkaç farklı sebep var. Şimdi geleceği tahminlemeye değindik. A I'ın yani yapay zekanın gücüne de değindik. Geleceği tahminleme kısmı şöyle. Bugüne kadar ne yapıyorduk ölçümleme tarafında? Geçmiş datamızı ve anlık verilerimizi alıp, e, anlamlandırıp optimizasyonlar yapmaya çalışıyorduk. Şu anda artık geçmiş datamızı Güncel değişkenleri, bunlar neler olabilir? Enflasyon artışı, Covid gibi farklı faktörleri işleme alarak geleceğe dönük bir planlama yapıyoruz, bir tahminleme yapıyoruz. Bunlara prediktif analizler diyoruz, tahminlemeye dayalı analizler diyoruz. Hepsiburada bunu şu an aktif olarak kullanıyor. Siz de kullanmaya başlayacaksınız. Artık pazarlamacılar geleceği tahminleyebiliyor olacaklar. Yani iki bin yirmi üç ve sonrasında bu hayatımızın bir parçası olacak. Ee, burada Media Mix Modeling'i de örnek verebiliriz. Facebook'un geliştirdiği Robin diye bir algoritma var. Aslında Facebook da aynı şey yapıyor, Meta da aynı şey yapıyor. Ee, farklı değişkenleri alıp, geçmiş datanızı alıp geleceği predict ediyorsunuz. Ve e, gelecekte kazanacağınız bütçeleri, örneğin ben bugün Twitter'a şu kadar bütçe ayırırsam bana dönüşü şu olacak, e, X olacak şeklinde e, dönüş alabiliyorsunuz. Bu kısım çok kritik. E, yapay zeka kısmına gelirsek, şimdi iki bin yirmi üç yılında hayatımıza ChatGPT girdi. E, evet hayatımıza girdi diyoruz ama nasıl girdi? Burada şimdi bir karşılaştırma yapmak lazım. ChatGPT lansmanının ardından iki ay içerisinde yüz milyon kullanıcıya ulaştı. Şimdi bunu şunlarla karşılaştırabiliriz. Instagram'ın yüz milyon kullanıcıya ulaşması iki buçuk yıl aldı. TikTok'un yüz milyon kullanıcıya ulaşması dokuz ay aldı. Buradaki büyümeyi görebiliyor musunuz? Yani inanılmaz bir e, büyüme söz konusu. ChatGPT iki bin yirmi beşe kadar e, yüzde elli büyüyecek. E, pazarlamacılar için burada nasıl fırsatlar var? E, bu yapay zeka e, modellerini içeriye alıp kullanıcılarına tamamen kişiselleştirilmiş reklamlar sunabilirler ama burada ben e, tekil kullanıcıdan bahsediyorum. Başak için ayrı, Alper için ayrı, Sezin için ayrı bir yolculuk sunabiliyor olacağız artık yapay zeka sayesinde. Optimizasyonlarımızı çok ciddi anlamda geliştireceğiz. E, bunu yapan markalar var şu an ama iki bin yirmi dört ve sonrasında da e, bu alanlar hayatımızın bir parçası olacak.
Teşekkürler. Alper Bey, sizden de yine bir iki bin yirmi dört için son gelecek tahmini alıp kapatalım panelimizi.
Ee, ya aslında Başak'ın söylediği çok paralel şeyler. Ee, ya bu one to one market başında bahsettiğim gibi çok önemli ve yapay zekanın burada kullanımı da çok önemli ki biz de şu an işte e, kendi çalışmalarımızda implement etmeye çalışıyoruz. Ki özellikle e, kullanıcıyı tanıyamadığımız dönemde e, burada biraz daha hani onlara yönelik bir aksiyon almak e, çok değerli hale geliyor. Adjust'tan çalışmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. E, dediğim gibi yani o tahminleme metodolojileri bizim için çok önemli. E, bence en büyük trend bundan sonra kullanıcının tanınması olacağı için ben biraz daha oyumu o taraftan kullanmayı tercih ediyorum.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Biz
Çok
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ediyoruz.
keyifli bir sohbetti. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.